Hoş geldiniz. Yeni hafta başlıyor. Şampiyonlar Ligi, UEFA Avrupa Ligi ve Konferans Ligi'nde 3. eleme turu ilk karşılaşmaları oynanacak. Biz de stüdyoda ekip arkadaşlarımızla beraber yine yerimizi aldık ve hafta içi bülteni değerlendirmek üzere karşınızdayız. Orhan hoş geldin.
Hoş buldum. Bugün ilk pas bana geldi. Biraz şaşırdım açıkçası. <laughs> Ama <laughs> güzel oldu. Biraz keyif verdi.
Seni hep sona bırakıyordum. O köşeyi hep sona bırakıyordum.
<laughs>
Bugün seninle başlayayım dedim. Görkem'le devam edeyim.
Merhabalar Barış Düşmez, selamlar. Çok güzel maçlarımız var yine yeni yeniden. Temsilcilerimizin maçlarına gireceğimizi düşünmekteyim kesinlikle. Keyifli maçlar bekliyoruz. Umarız sonuçları da keyifli olur diyelim. Ve ben de pası bu sefer ben atıyorum. Ozan German merhaba.
Selamlar herkese.
Kaptan hoş geldin.
Hoş bulduk. Şu kaptan kelimesini bırak ya, hoşuma gitmiyor. <laughs> Sizin nasıl gidiyor?
Bizim de iyi gidiyor. Harika bir hafta içi seansı bülteni var önümüzde. Çok iddialı maçlar var artık. Yani eleme turları üst üste oynandıkça takımların da durumunu net olarak görme fırsatı yakalıyoruz. Dolayısıyla maçları da değerlendirirken tahmin açısından bize de kolaylık sağlıyor açıkçası.
Yani konferans ligi ilk başladığında nereden çıktı bu kupa, icat edildi falan filan deniyordu ama bizim için iyi oldu yani bu dönemde Perşembe günleri 50'şer 60'ar maç ligler başlayana kadar bizi iyi idare etti diye düşünüyorum ki maç önü MBS 3 açılsa da canlıda %80'i MBS 2, %20'si de MBS 1 şeklinde.
Ki temsilcilerimizinki genellikle MBS 1 olarak geliyor.
Aynen öyle. Dolayısıyla keyif verdiğini düşünüyorum. Tabii ki konferans ligi maçları biraz beklenenden uzak bir şekilde sonuçlanıyor. Bunun en büyük sebebi bir kere yaz ayında çok sıcakta oynanması karşılaşmaların ve bazı takımların da konferans ligini önemsememesi. Mesela Antwerp, Drita karşısında zorlanarak turu geçti. Çünkü onlar Belçika Ligi şampiyonluğunu hedefliyorlar. Yatırımı ona göre yaptılar. Belki konferans liginde olmak onlar için bir ayak bağı olabilir diye yedek ağırlıklı kadroyla mücadele ettiler ama turu geçtiler sonuçta. Yine de yedek ağırlıklı kadrolarla oynayabilirler. İstiyorsanız temsilcimizle başlayayım. İlk topa ben gireyim.
Valla temsilcilerimizle başlayacağız.
Başakşehir'le. Başakşehir'le başlayayım. Breidablik deplasmanında sahaya çıkacak Başakşehir. Netanya maçlarında beğenmedim Başakşehir'i. Onu net bir şekilde söyleyebilirim.
Paylaşımları beğendin ama değil mi?
Netanya'nın paylaşımlarını beğendim tabii. Netanya buradan 1-1 part 1 diye İbrahim Tatlıses şarkısı paylaştı. <laughs> Sonra da Başakşehir part 2 diye Etek Sarı Sen Etek Sen Sarısın şarkısıyla ki sarı forma giydikleri için muhtemelen o şarkıyı paylaştılar. Güzeldi. İsrail'de biliyorsun İbrahim Tatlıses çok seviliyor. Ama İzlanda'da sevilmiyor. <laughs> Tanınmıyordur da muhtemelen.
Geçen hafta şöyle bir yorum yaptım ben. Bu turdaki rakipler hem Başakşehir'in hem Konya'nın bir önceki turki rakiplerinden daha kolay. İzlanda ekibi biraz daha zorlu bir ekip gibi gözükse de Vaduz'dan ben Başakşehir'in neticede turu geçeceğini düşünüyorum. Ama iyi bir kadro oluşturmamış Başakşehir. Geçtiğimiz sezonki oyuncularla devam ediyorlar. Bir iki tane belki Münir, belki siz girecek ama o da net 11 oyuncuları değil ikisi de. İkisi de rotasyon oyuncusu. Bana göre Okaka'nın önüne, yani Okaka'yı yedeğe atacak bir santrafora ihtiyacı var Başakşehir'in. Net görünen o. Tempoda bir düşüklük var. Bunu sıcağa bağlıyorum ya da çok yüklemeye bağlıyorum Emre Belözoğlu'nun. Daha sonra form tutmak isteyecek diye düşünüyorum. Çünkü Emre Belözoğlu'nun takımından beklediğim bu değil. Ben İzlanda'da, yani Breidablik'te golcü bir takım liginde ben Başakşehir'in tempoyu düşürmesini bekliyorum ve ilk yarı beraberliği bekliyorum.
Oh.
Valla ben de İzlanda takımları hem milli takım bazında hem kulüpler bazında da aslında burada da göreceğiz biraz. Bize biraz ters geliyorlar. Soğuk geliyorlar bize. Ama bize özel bir durum değil. Onların iklimi soğuk. O yüzden <laughs> öyle. Baktığımızda da Breidablik hem kendi liginde hem de Avrupa'da bu tura gelene kadar güzel maçlar oynadı. Bence Başakşehir'i bayağı bir zorlayacaktır bu maçta. Skor da üreteceklerini düşünüyorum ben. Kendi evinde en azından ikinci maç öncesi avantajlı bir skor elde etmeye çalışacaklardır. Ama Başakşehir de tabii kendi evine turu taşırken bir skor katkısı verecektir. En azından Başakşehir'de kendi evinde oynayacağı maç öncesi bu maçta biraz daha istekli olacaktır. Ben karşılıklı gollerle birlikte 2.5 üste gidebilecek bir maç olduğunu düşünüyorum bu maçın. Breidablik skor bulacaktır bu maçta.
Yani Başakşehir'in takviye gerektiğini gördük aslında. Yani henüz hazır olmadıklarını da gördük ama bence maçlar geçtikçe daha hazır bir Başakşehir göreceğiz. Bu maçlardan birisi bu karşılaşma olacak ama Breidablik'te yabana atılmaması gereken bir takım. Çünkü İzlanda deplasmanları zaten hep zor bizim için. Bir de ligin de lider. Liginde çok rahat skora giden bir takım. Başakşehir'in ikinci kazandığı Netanya maçında da yine pozisyonlar verdiğini gördük. Breidablik bunu cezalandırabilir kendi evinde. Tura Başakşehir'i yakın görüyorum ama ilk maçta o kadar kolay olmayabilir. Bu nedenle ben burada karşılıklı gol varı alacağım. Ama yine de söylüyorum, İstanbul'da turu bence Başakşehir burada kaybetse bile, berabere kalsa bile turu bence geçecektir ama İzlanda'da bir gol yiyeceğini düşünüyorum Başakşehir'in en azından.
Ya tabii kendi liginde 14 haftayı geride bırakmış liderlik koltuğunda oturan bir Breidablik izliyoruz. Tabii hem hazırlar Başakşehir oranla daha fazla. Ben net olarak gol bulacaklarına inanıyorum Başakşehir karşısında ama Başakşehir'i de tabii ki Netanya maçlarıyla üzerine koya koya geleceğini düşünüyorum. Ben de Orhan'la hemfikirim. Karşılıklı golleri net olarak izleyeceğimizi düşündüğüm bir müsabaka.
Evet, genel kanıda aslında gollere yöneldik biraz.
Aynen, Breidablik'in hücum performansı bizi buna itti.
Konferans Ligi'nde Konferans Ligi'nin aslında favorisi gösterilen Konyaspor.
Diğer eşleşmemiz var. Evet, yani oynadığı oyunla muhteşem performansıyla Konyaspor gerçekten çok etkileyici bir turu geride bıraktı. 10 kişi kaldı, hiçbir şey olmamış gibi yoluna devam etti. Maçı kazandı. 2 gol daha buldu ilk maçta. İkinci maçta zaten 2-0'ı buldu. Birçok gol kaçırdı. Çok rahat bir Konyaspor vardı. Vaduz karşısında bence turu geçmeye çok yakın bir Konyaspor var. Vaduz da Liechtenstein takımı ama İsviçre 2. liginde oynadığını hatırlatalım. Çünkü bir Liechtenstein ligi yok. Ve zaten Liechtenstein kupasını aldıkları için her sene Avrupa'dalar. Bunu da belirtelim. <laughs> Konyaspor'un ben deplasmanda kazanacağını düşünüyorum ama 1.32 oranı arttırmak için yayın öncesi biraz Orhan'la da konuştuk. Konyaspor'un en az 2 gol bulması da çok muhtemel bir karşılaşma. Deplasman 1.5 üstü de değerlendirebiliriz bence.
Yani Konyaspor'u tebrik edelim bir kere Bate Borisov karşısındaki performansından ve aldığı skorlardan dolayı ama çok da abartmamak lazım. Bate Borisov çok iyi bir durumda değil.
Ekonomik sıkıntılar yaşıyor.
Ekonomik sıkıntılar var. Zaten kendi evinde maçı oynayamıyor. Buna rağmen iki maçta da gereksiz bir şekilde iki tane kırmızı kart gördü. Bu bir soru işareti Konyaspor adına. Yani 0-0 giden güçlü bir deplasmanda göreceği kırmızı kart da işler Bate maçındaki gibi kolay olmaz. Şimdi Vaduz tabii ki Liechtenstein takımı İsviçre 2. liginde oynuyor. Yine turun favorisi Konyaspor ama bu sefer gol yiyebilir Konyaspor. Ben gollü bir karşılaşma bekliyorum. En az 3 gol olacağını tahmin ediyorum.
Ben de burada Konyaspor gollerine yöneleceğim. Görkem'in de söylediği gibi 10 kişi kaldıktan sonraki oyunu Konyaspor'un çok tatmin ediciydi. Sanki sahada hiç 10 kişi kalmamışlar gibi oyununu oynamaya devam etti Konyaspor. Ben o maçlarda da biraz aslında Bate gollerine güveniyordum. Golüne güveniyordum diyeyim daha doğrusu iki maçta da ama Konyaspor beni bu konuda yanılttı. Beklediğimden çok daha iyi bir performans sergiledi Bate karşısında. Ben Vaduz karşısında da bu etkili hücum performansının devam edeceğini düşünüyorum temsilcimizin. Deplasman Konyaspor 1.5 gol üstü değerlendirilebilir bir oranda bana göre. Ben de o tercihi alacağım.
Ben turun favorisi derken, kupanın da favorisi derken Konyaspor'un Bate maçlarına çıkardığı 11'i ve oynadığı iştahlı oyunu ve burada ben gidebildiğim kadar gitmek istiyorum mesajını aldım. O yüzden Vaduz deplasmanında da Konyaspor'a güveniyorum ben. Ama tabii ki Süper Lig de başlayacak. Dolayısıyla Ankaragücü maçı da düşünülür mü? Ondan sonra ikinci yarı biraz aktif dinlenmede söz konusu olabilir mi? Maç sonu 2 bekliyorum ama oranı yükseltmek adına ve bunları da düşününce ilk yarı Konya diyeceğim ben.
Ben İlhan Palut'un böyle yani ligi daha çok önemseyeyim, Avrupa'yı geride bırakayım düşüncesinde bir hoca olmadığını düşünüyorum ki açıklamalarından da bunu görüyoruz. Gruplara kalmayı çok isteyen bir Konyaspor var. Bütün futbolcular hep aynı açıklamayı yaptı maçlardan sonra. Bizim hedefimiz gruplar, gruplar diye. Yani camia buna inanmış, bu yoldalar. Ben o yüzden bir Ankaragücü akılda olacaktır diye düşünmüyorum bu karşılaşmada.
Sonuç olarak 2 yani.
2, 2. Deplasman 1.5 üst.
Ama ben ilk yarı 2 gittim yani.
İşte Barış Düşmez farkı.
Bunlar hep oran yükseltmek. Evet, oranı da yükseltiyoruz. Güzel oluyor aslında. İlk yarı 2'de sıcak bir tercih. Güzel bir tercih.
Evet, Avrupa Ligi'ne gidelim o zaman, Perşembenin son mesaisine. Fenerbahçe yapacak. Maalesef Şampiyonlar Ligi'ne veda ettik. Herkes mutsuz.
Yani çok basit bir şekilde tur gitti. Biraz kızgınım Jesus'a. Yani ilk maçtaki performansı gördükten sonra hala Joshua King'le maça çıkması. Rövanşta yine iyi oyun. Hakemin golü vermemesi, net bir golü vermemesi. Ardından İsmail'e bir pozisyonda sarı kart gösterdi. Bence ilk sarı kartı da sarı kart değil. Ardından İsmail'e faul olmayan bir pozisyonda faul verdi. İkaz etti. Devreye gidildi. Soyunma odasına çıkart. Belli, hakem mimlemiş. İsmail'in faulü faul değil. Faul olsa bile sarı kart değil. Hazır yani, bekliyor İsmail'i. Kırmızıyı gösterdi. Buna rağmen penaltı buldun, penaltı kaçırdın, golü buldun. Yani İsmail'in yerine Crespo'yu almış olsaydı ya da Miha Zajc'ı almış olsaydı şu anda bence tur gelmişti. Tam
Faturayı sen hocaya kestin.
Yani İrfan Can Kahveci hamlesini İsmail'e yapsaydı devre arasında belki çok farklı şeyler konuşuyor olabilirdik.
kesin. Kesin.
Çok yani kolay gitti tur.
Yani 10 kişi kaldıktan sonra King'i çıkartana kadar golü yedi. Orada da Arao eşlik etti hücum oyuncusuna, golü yedi.
Ki kırmızıdan hemen önce King'in de değerlendiremedi. Yine Emre Mor'un getirdi. Yine çok net bir golü kaçırdı. Kırmızıdan hemen önce.
Yani çok uzatmayayım. Slovacko karşısında ne bekliyor? Fenerbahçe 1 ve 2.5 üstü bekliyorum. Bu takımı burada minimum 3-0 yenmesi gerekiyor Fenerbahçe'nin.
Katılıyorum.
Süper Lig'de iyi bir başlangıç yapması gerekiyor. Yeni transferlerden bakalım hangileri UEFA listesine yazdırılacak, onu da görmemiz gerekiyor. Pedro herhalde sakatlığından dolayı listede olmayacaktır diye tahmin ediyorum. Yaklaşık bir ay oynamayacak galiba.
Evet, aslında gol sorununa biraz böyle çare olabilecek bir isimdi Joao Pedro bence. Çok önemli bir oyuncu. Gerçekten iyi bir transfer ama talihsiz bir sakatlık oldu. Ben yine Fenerbahçe iyi bir oyun bekliyorum. Zaten oyunda hiçbir sıkıntı yok. Biraz sonuçlandırma sıkıntısı var
Evet, bitiricilik.
Evet.
Fenerbahçe'de. Bu sefer ben ilk yarıdan golü bulabileceğini düşünüyorum Fenerbahçe'nin. Yine ben taraftarın arkasında olacağı bir Fenerbahçe bekliyorum. Maça iyi başlayacağını düşünüyorum Fenerbahçe'nin. Bu sefer o Kiev'de yapamadığını Slovacko karşısında yapacağını, ilk yarı bir olacağını düşünüyorum ben.
Ben de yine ilk yarıda etkili bir Fenerbahçe hücumu bekliyorum. Ama baktığımızda Fenerbahçe çok baskılı oynayacaktır kendi sahasında bu maçta. Gol de bulacaktır. Ama şundan biraz şüphem var. Fenerbahçe o Dinamo Kiev'e de ikinci maçta çok fazla pozisyon vermedi ama gördüğü pozisyonlarda da genelde kalesinde golle ya da çok tehlikeli hücumlarla sonuçlandı. Slovacko'ya verdiği ataklarda sanki Fenerbahçe yine bir gol yiyebilirmiş gibi hissediyorum ben böyle. O güveni vermiyor bana.
Burada ama ilk yarı çok tempolu bir maç beklediğim için ben de ilk yarı 1.5 gol üstü tercihini değerlendireceğim.
Yani Fenerbahçe her oynadığı maç sonrası eksiklerini görüp bence tamamlayacaktır. Yani Dinamo Kiev'i çok rahat eleyebilirdi Fenerbahçe maalesef. Şanssızlık diyebiliriz. Ama Slovacko'yu çok rahat geçeceklerini düşünüyorum. Ben handikaplı Fenerbahçe galibiyeti bekliyorum.
Evet. Çok konuştuk. Ben de Fenerbahçe'den Dinamo Kiev'e geçeyim. Fenerbahçe'nin Slovacko maçını oynama nedeni olan takıma geçelim.
Buyurun.
Yani Dinamo Kiev bence oynamadan bir tur geçti. Kırmızı karttan sonra tabii maçın kontrolünü aldı. Ve aslında golü bulduktan sonra yine kontrol Fenerbahçe'deydi. 10 kişi kalmasına rağmen. Ama uzatmada Fenerbahçe bayağı pili bitmiş bir Fenerbahçe vardı. Skoru tutmaya çalıştı, başaramadı. Dinamo Kiev'in çok pozisyon verdiğini gördük. Ben Sturm Graz'ın Fenerbahçe'nin yaşadığı şanssızlığı mı diyeyim, beceriksizliği mi diyeyim, yaşamayacağını düşünüyorum. Sturm Graz'ın deplasmanda gol bulması beni şaşırtmayacak. Ki
Hatta sen sanki Sturm Graz'ın Dinamo Kiev'i eleyebileceğini düşünüyorsun.
Sturm Graz'ın elemesi beni şaşırtmaz Dinamo Kiev'i. Evet, aynı yerdeyim. Salzburg'u yenerek buraya geliyor bir de. Gerçekten moralli bir Sturm Graz var. Dinamo Kiev deplasmanının da aslında bir deplasman olmadığını da Fenerbahçe maçında gördük aslında. Çok fazla bir seyirci desteği yok. Sturm Graz'ın gol bulması beni şaşırtmaz ama Dinamo Kiev karşılıkta verecektir düşüncesinde olarak bir karşılıklı gol var. Tercihim var. İkinci ayakta ilk ayak beni düşüncelerimi değiştirecek bir oyun olmazsa sanki Sturm Graz'ın da tur atlayabileceğini düşünüyorum ama ilk maç özelinde ben karşılıklı gol var tarafındayım.
Ben tüm bu konuştuklarımızın Dinamo Kiev'in de farkında olduğunu düşünüyorum. Özellikle Sturm Graz'ın ligde oynadığı son maç olsun, diğer maçlar olsun. Lucescu Hoca'dan yine Fenerbahçe maçlarında olduğu gibi ben çok çok dengeli bir futbol bekliyorum. İlk yarıda bu maç çözülmeyecektir bence. Yine ortada geçecek bir mücadele olabilir. Ben burada devre beraberliğinin değerlendirilebileceğini düşünüyorum.
Yani ben de bu maçı Lucescu üzerinden yorumlamak lazım. Fenerbahçe maçlarında ne yaptı? Sabretti. İlk maçta da sabretti. Fenerbahçe'nin yorulmasını bekledi. 15 dakikalık bölümde çok iyi oynadı. Rövanşta da sabretti, sabretti ve en sonunda istediğini aldı. Sturm Graz'ın da iyi bir takım olduğunu Lucescu çözmüştür herhalde. Yine Fenerbahçe maçına benzer bir taktikle oynayacaktır ama daha fazla hücuma çıkacaktır diye düşünüyorum. Ben Dinamo Kiev tarafındayım. Galibiyetlerini bekliyorum.
Yani zoru başardı Dinamo Kiev. Bence Fenerbahçe eşleşmesi zordu onlar için.
Rehavet kötü bir şey diyorum Sturm Graz karşısında.
Yani bütün handikaplara rağmen Dinamo Kiev o zoru başararak geldi buraya. Yani ben de maçın favorisi olarak görüyorum ama Sturm Graz da ligine çok iyi başladı. 3 resmi maç oynadı. Bir tane kupa kaybetmedi. Salzburg'u yenerek moralli geliyorlar. 2-1'lik bir Dinamo Kiev galibiyeti geçiyor aklımdan. Yani karşılıklı gol ve maç sonu 1'e yakınım.
Ya Lucescu'nun oyunu da biraz riskli aslında. Ozan German'ın da belirttiği gibi bekliyor, sabrediyor ama işte Fenerbahçe o golü atabilseydi bu oyun acaba nereye evrilirdi? O da şüpheli. Çünkü mesela Rossi daha maçın başında 3. dakika veya 2. dakika Rossi'nin kaçırdığı çok net bir pozisyon var. Yani o gol olsa bütün oyun planı değişmesi gerekecekti. Ben Sturm Graz'ın da belki işin oraya bırakmayacağı <laughs> erken golü de gelebilir diye düşünüyorum.
Peki. Portekiz'e gidelim. Benfica Midtjylland.
Oo.
Arkadaş gitseydi.
O mu? Niye?
Aa evet.
Midtjylland'ı ondan biraz dinleseydim.
Midtjylland'la geçen hafta burada sıkıntılar yaşadık. Larnaca deplasmanında.
Sen yoktun galiba o yayında.
<laughs>
Ben yoktum.
İkna edemedim. Oynama, uzak dur, oynama, uzak dur.
Evet söyledi. Ben de büyük büyük konuştum. Sıcak havadan bahsettim. Hatırlıyorsun Ozan German da vardı. Sıcak havadan bahsetmişti.
Doğru doğru benim yayınımdaydı ya.
Ben de demiştim ki öyle
Ben 40 derece sıcak, ben karşılıklı gol var demiştim.
bir oynar ki Midtjylland maçı soğutur gibi havayı öyle büyük büyük konuş. Turu geçti.
Nasıl geçti?
<laughs> Ama ecel telleri dökerek geçti.
Penaltı atışlarıyla.
Evet.
Yalnız Görkem'in övdüğü bütün takımlar ecel terleriyle turu
Beğenmedim fazla.
Malmö elendi abi.
geçiyormuş. Bahis olarak kazanamıyor ama
Malmö elendi ya.
Ama bir önceki turda Vikingur'u elemişti. Vikingur için büyük konuşmuştuk.
Olsun Žalgiris.
Ama ecel telleri dökmüştü yine.
biz Benfica maçına geçelim. Benfica'yı Fulham karşısındaki hazırlık maçında seyrettim. Vallahi yani oyuncu satmalarına rağmen hala taş gibi takımlar.
Bir de sen hazırlık maçında izledin. Biz arkadaşlar resmi maçlarda izledik.
Evet. Midtjylland'ı mı?
Evet.
Ben Benfica'yı hazırlık maçında seyrettim. 5 attılar Fulham'ı. Yürüye yürüye attılar bir de 5'i. İlk yarı 2 gol diyorum. Midtjylland ligde de kötü.
Ben de bu maça Ozan...
Hatta ilk yarı 3 gol diyorum.
<laughs> Bak arttırıyor.
Oo.
İlk yarı 3 gol.
Arttırdım.
Benim kafamda bir skor var. Orayı zorlayabilir ilk yarı 3 gol. Sözünü kesmiş oldum sevgili Orhan ama
Ben de kesinlikle Ozan German'la böyle o perspektife bakacağım. Benfica tarafından bakacağım. Midtjylland'e burada önceki hafta 2.5 alta gider dedik. Biraz da öyle oldu. Midtjylland çok zorlanıyor ama ligde de aslında son maçta biraz tersini oynayabildiler gibi.
farklı bir skor aldı.
Biraz farklı skor aldılar. Ama burada Benfica çok daha güçlü bir rakip. Nunez gitti ama hiç böyle hücum performanslarından bir şey kaybetmemiş gibiler. Takım inanılmaz iyi hücum ediyor. Tabii hazırlık maçlarının yanıltıcı olabileceğini birçok maçta görüyoruz aslında ama Benfica'da durumlar öyle işlemiyor gibi açıkçası. Ben ev sahibi
Nunez'den gelen bonservis işleyebilir mesela.
2.5 üst bu maçta bence çok olabilecek bir skor gibi.
Yani Benfica'nın geçeceği bir tur bu net.
Eyvah. <laughs> Eyvah.
Midtjylland ya kötü bu sene, ya son maçını ligde iyi kazandı, iyi bir maç kazandı ama ben izlediğim Midtjylland eski Midtjylland değil. Benfica <laughs> rahat geçer diye düşünüyorum turu. Yine büyük konuştum. Kafamda da bir skor var. 3-1'lik bir Benfica galibiyeti bekliyorum ben. Yine Midtjylland'ın gol atabileceğini düşünüyorum çünkü Benfica ilk resmi maçı.
4'e çıktı, 4'e.
4 mü diyorsun?
3-1'den bir tane daha çık.
3-1. Ozan German için 4-1 de deneyeceğim ama 3-1'lik oynadım çünkü ben gelmeden <laughs> önceden oynadım ama Benfica'nın yani işte 2.5 üst maçın en güzel tercihi bence. Skor olarak da 3-1'lik bir skor denemem var.
Canlıda çok iyi bir maç olacağını düşünüyorum ben Benfica maçının. Böyle kornerler vesaire.
Belki de iyi olmaz çünkü birinci dakikada atarsa golü ondan sonra bütün oranlar düşer.
İlk yarı 1 diyelim o zaman abi.
Ben ilk yarı 2 gole gittim.
İlk yarı 1.5 üst güzel.
Benfica ilk yarı ve handikaplı galibiyetlerini ben de alıyorum. Benfica'ya güveniyorum.
O zaman artık Şampiyonlar Ligi'nde bence bu aldığımız bültenden baktığımda şöyle düşünüyorum. En keyifli olacak maç PSV varsa bir maçın içinde o olacaktır. Monaco PSV karşılaşması.
Şimdi PSV'ye bir duygusallığı var arkadaşın.
PSV geç var var.
Bakayım nasıl değerlendirecek.
Çünkü şimdi geçtiğimiz burada Süper Kupaları değerlendirirken 3.5 üstü dedik Ajax maçına, artı 7'ye gitti maç.
Duygusallıkla mı yaklaşacak?
Yani ne maç oldu gerçekten, geçti.
Geçti de. 5-3.
Ne
Yalnız benim gollü 3.5 maç sonu 0 3.5 üst tercihime çok yaklaşan bir maç oldu.
Oran hala artı 7'de kalmış. Artı 6'ya gitti maç.
nasıl artı 6 abi?
Artı 7 diye bahis yok ya.
Yani tabii artı 7, 8 o anlamda <laughs> artı 7 geçmişten bir tercih.
Geçmişten geliyor.
Evet, 6 oldu.
7.5 üstü oldu.
7.5 üst diyelim biz.
Canlı da
<laughs>
Evet üstü.
7.5 üstü oldu. Maç öne 6 artı oldu.
Tamam, maç önü 6 artı diyelim. Evet, biraz eskiden kalmış bir söylem oldu ama PSV çok keyif veriyor. Lige de zaten istedikleri gibi başlayacaklardır bu performansa. Bu sezon şampiyonluk için ben Ajax'ın bir adım önünde olabileceklerini düşünüyorum. Oynadıkları futbolunu vaat ediyor. PSV'den ben çok keyif alıyorum. Monaco'da geçen sene Fransa'da güzel işler yaptı. Biraz daha dengeli bir futbolları var PSV'ye göre ama bu bence PS
Son anda bu bileti aldılar. Monaco son anda bu bileti aldı.
tabii o var ama bence o dengeli futbolları PSV'yi tutmaya yetmeyecektir. Ben burada yine deplasman gollerinin öne çıkıyor. Yani şimdi 2.5 üst güzel oran. Kuponlara eklenebilir bir oranda. 2.5 üst değerlendirilebilir. Ama ben burada taraf üstü olarak da PSV 2.5 üstü de değerlendirebileceğimizi düşünüyorum.
Ne diyorsun?
O kadar keyif
Çok iddialı.
Niye maç sonu 2 demiyorsun abi?
veriyor PSV bana.
3-3 biter diye korkuyor.
Çünkü benim tercihimi cebine almak istedim.
Deplasman 1.5 üstü kıymetli bu arada ama 2.5 üstü çok iddialı yorumlar geliyor.
Evet, ben de zaten gollü bir maç bekliyorum. Yani PSV <clears throat> sesim gitti. PSV çok iyi bir maç çıkardı Ajax karşısında ama yine de savunmada zafiyetleri de görüldü. Bunu da söyleyelim.
Çok iyi bir maç çıkardığını katılmıyorum ben.
Hücum anlamında.
Ona da katılmıyorum. 5 tane atsalar da.
<laughs> Peki.
Abi şöyle düşün. Bulduğunu attı ama. Öyle bir gerçek var.
Ajax'ın sinirleriyle oynadılar. O maçta canlı iddiadaydım. Arkadaşımız da rejideydi. Duygusal mı davranacak dedim. Duygusal gitti bir kere.
Şunu sormak istiyorum abi. Ajax'ın sinirleriyle oynayan takım Monaco'ya neler yapmaz abi.
Monaco'ya ne yapar?
<laughs> Yani öyle düşünmek lazım.
Bence Monaco karşılık verecektir ama. Karşılıklı gol var benim tercihim. Bu maçta da geçen Ajax maçında olmayan tercih yine deneyeceğim. Maç sonu 0-3.5 üst bekliyorum ben bu maçta. Monaco'nun kazanamayacağını düşünüyorum ben de.
<laughs> Bugün hiç konuşturmadı bizi Görkem.
Kafamda 2-2'lik, 2-2'lik ve 3-3'lük skorlar var.
Çok iddialı gelmiş.
O yüzden deplasman 2.5'sunu hayır demiyorum. 3-3'te biterse şaşırmam ben.
Haftaya bu programın rövanşında değerlendirmelerinizi merakla takip edeceğim ama karşılıklı golleri alıp ideal bir seçimle çıkacağım. Onu söyleyeyim ama PSV'nin bakalım Monaco karşısındaki performansı ne olacak? Merakla bekliyorum. Geçtiğimiz yılda Süper Kupa'da Hollanda'da Ajax'ı 4-0 yenmişlerdi. Ligde Ajax şampiyon olmuştu. Bu seneki performanslarını da merak ediyorum. Ozan German.
Valla Ajax'a bir kan kaybetti. Hem teknik direktörünü kaybetti hem önemli oyuncularını satmak zorunda kaldı. PSV'yi de Real Betis hazırlık maçında seyretmiştim. Çifte şans 1.77 idi. Çok yüksek orandı Süper Kupa'da. PSV yenilmez demiştim ama böyle bir maç olacağını tabii ki tahmin etmek imkansız. 5-3'lük bir maç. Aynı gün Bayern Münih 5-3. Acayip 3-5 3-5 skorlar gelmeye <laughs> başladı Süper Kupa'da ama bu maçın o kadar gollü geçeceğini düşünmüyorum ben. 1-1'de sıkışabilir. Karşılıklı gol var bekliyorum ben de. İki takım da skor üretmeye yakın.
Evet, hafta içi bülteni çok zengin. En güvendiğimiz tercihleri paylaşmaya çalıştık. Bakalım hafta içi bülteninde değerlendirmelerimiz nasıl gerçekleşecek? Öncelikle tabii ki temsilcilerimize bol şanslar. Umarız güzel sonuçlar alacağız. Sizin de ağzınıza sağlık.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Senin de ağzına sağlık.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim. Bir sonraki bültende tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın.